2010 yılında Star TV'de izleyiciyle buluşan Dürüye'nin Güğümleri, Anadolu'nun sıcak ve samimi atmosferinde geçen, aile bağlarını ve köy yaşamını mizahi bir dille işleyen bir komedi dizisidir. İpek Tuzcuoğlu, Dürüye. İzmir doğumlu olan İpek Tuzcuoğlu, Dürüye'nin Güğümleri dizisindeki başrolüyle tanınmıştır. Son yıllarda televizyon projelerinde daha az yer almakta olup, tiyatro çalışmalarına ağırlık vermektedir. Emre Kınay, Zühtü. İstanbul doğumlu olan Emre Kınay, tiyatro ve televizyon dünyasında aktif bir kariyere sahiptir. Güneşin Kızları ve Vurgun gibi dizilerde rol almış, ayrıca Duru Tiyatro'nun kurucusudur. Uğur Çavuşoğlu, Duran A. Artvin doğumlu olan Uğur Çavuşoğlu, oyunculuk kariyerine devam etmektedir. Kaan Urgancıoğlu, Ümit. İzmir doğumlu olan Kaan Urgancıoğlu, Kara Sevda dizisindeki Emir Kozcuoğlu rolüyle geniş kitlelerce tanınmıştır. Son olarak Aşk 101 ve Yargı dizilerinde başrollerde yer almıştır. Selahattin Taşdöğen, Halim. Tiyatro ve sinema dünyasında aktif bir oyuncudur. Son yıllarda çeşitli televizyon projelerinde rol almaya devam etmektedir. Burcu Binici, Huriye. Erzurum doğumlu olan Burcu Binici, Dürüye'nin Güğümleri dizisindeki rolüyle tanınmış, oyunculuk kariyerine devam etmektedir. Algı Eke, Hayriye. İstanbul doğumlu olan Algı Eke, Galip Derviş ve Hayat Şarkısı gibi dizilerde rol almış, son olarak Kırmızı Oda dizisinde yer almıştır. Lemi Filozof, Yaman. İstanbul doğumlu olan Lemi Filozof, tiyatro ve televizyon projelerinde yer almakta, ayrıca çeşitli televizyon programlarında sunuculuk yapmaktadır.